Ve bunun yanında da biraz işte siyaset, ticaret odası, o görevlerle de üstlenip hayatımızı devam ettiriyoruz.
Peki Akan Bey, Viyana'ya ilk gelişiniz nasıl oldu? Kim tarafından vesile oldu?
Viyana'ya ilk gelişim şöyle oldu. Ben o zaman işte dedemle anneannemin yanında kalıyordum. Annemle babam buradaydı. Maalesef anneannem rahmetli olduğu için, dedem de yaşlı olduğu için bana bakacak durumda olmadığından dolayı annemle babam beni buraya aldırdılar. İşte buraya da uçakla geldim. Geldiğimde de Avusturya'da o zaman karpuz, kavun falan diye meyve türleri yoktu. Elimde de iki tane büyük karpuzla buraya indiğimde Viyana'da herkes bana böyle şaşırdı, baktı. Ondan sonra gümrük memuru da bunun içinde ne var falan diye torbaların içinde, ben de dedim karpuz. Gerçi konuşmasını da bilmiyorum ama işte o zaman Türk arkadaşlar bana yardımcı oldu. Öyle elimde iki karpuzla küçük bir bavulla buraya geldim.
Akan Bey, İstanbul'da hangi semtten geldiniz?
Süleymaniye'de kalıyordum. Biliyorsunuz Büyük Süleymaniye Camisi var. Mimar Sinan'da kaldığı yerde orada kalıyordum. Mimar Sinan İlkokulu'nu bitirdim. Ondan sonra işte buraya geldim.
İstanbul'un en kalabalık semtlerinden birinde aslında yaşamışsınız.
Evet, evet. Kapalı Çarşı'da yakında, Tahtakale falan yakında. İşte buraya geldim. İlk tabii geldiğim gün biraz heyecanlı geçti ama ondan sonra yaz tatilinde de geldik. Biraz tabii sokağa çıkma, anne baba çalışıyor, evde yalnız olmaz, bir bakayım dedim çocuklar nerede? Biliyorsunuz biz İstanbul'da sokağa çıktığımız zaman kapının önüne bir sürü çocuk var, hep arkadaşlar. Ben burada iki ay yaklaşık hiçbir çocuk göremedim. Çok aradım, hiç kimseyi göremedim. Moralim çok bozuldu. Büyük sıkıntı çektim. Meğersem burada işte çocuklar yuvaya gidiyormuş, işte yuvadan evlerine gidiyormuş. Ben çok parkları falan dolaştım ama ondan sonra yavaş yavaş işte okula gittikten sonra arkadaşlar edindim. Ama o arkadaşlar da hep genelde işte okuldan çıktıkları zaman yuvaya bile gitmeseler evlerde buluşup evlerin içinde oyun oynayıp hani öyle pek öyle sokak falan e, arkadaşlığı yoktu.
Evet, burada sokakta oynama kültürü yok çocuklarda.
Yok, yok, hiç genellikle yok. İşte yavaş yavaş ondan sonra işte bir futbol takımına yazıldım, öyle arkadaş edindim. İşte boş zamanları öyle geçirmeye çalıştım. Yoksa genelde burada arkadaşlık yapmak, insanlarla veya çocuklarla buluşmak öyle kolay değildi zamanında. Şimdi de galiba öyle.
Galiba Akan Bey, siz aktif e, yaşama çocukluğunuzda başladınız.
Evet, aynen öyle. Ben onu çok seviyordum. Sosyal faaliyet, insanlarla beraber olmak çok hoşumuza gidiyordu. Ama biliyorsunuz İstanbul'da da bu böyleydi. Mahallenin çocukları hep başka mahallenin çocuklarına ya top oynar ya başka çekişmeli olur olur falan. Ama böyle bir kültür burada yok.
Ama artık İstanbul'da da sanırım bu değişti. Biraz herhalde şehir kültürü değiştiriyor insanları da haliyle. Biraz çocukları koruma altına almaya başladı ebeveynler de. Kalktı gibi o kültür. Hani daha küçük şehirlerde olabilir ama İstanbul için bunu söyleyemeyeceğim artık. Üzgünüm.
Evet, aynen öyle. Ben de onu takip ediyorum. Bakmayın şimdi ben kırk üç seneden beri burada olsam bile senede en azından üç dört kere İstanbul'da gidiyorum. Ve doğduğum, büyüdüğüm semti hep ziyaret ediyorum. Ama artık o evler, hani oturulan aileler falan artık yok. Hepsi dükkan, mekan, fabrika gibi yerler olmuş. Hani o kültür orada kalmamış artık.
Akan Bey, bundan sonraki için hedefleriniz nelerdir?
Ondan sonraki hedeflerim şu. Ben, bizim bir işletmemiz var. Bu işletme çok başarılı.
İşletmenin adını da söyleyelim isterseniz.
Söyleyelim. Bu işletmenin ismi Orient Occident. Bunu özellikle bilerek veya çok düşünerek böyle taktık. Bir bağ kuralım dedik, biliyorsun Orient Occident yolu Bağdat'tan başlar Londra'ya kadar gider. Biz böyle bir bağdaşımda bulunduk. İşte bunun, bu işletmenin bir ikincisini daha kurmak istiyoruz. O işlet, o, o, o yönde devam etmek istiyoruz. Tabii bir de bu siyasi veya ticaret odasındaki hayatımızı, yap, aldığımız görevleri devam ettirmek istiyorum.
Onun dışında çok büyük hedefleriniz yok herhalde. Sadece işe odaklandınız.
İşe odaklandık. Evet, işte çocuklarımızla ilgileniyoruz, ailelerimizle ilgileniyoruz. Ama benim hayatımın, günlük yaşamının önemli bölümü işte dediğim o sosyal görevler, siyaset ve ticaret odası alıyor.
Peki Akan Bey, hiç e, ileride Türkiye'ye dönüp tekrar yerleşmeyi ister misiniz, düşünüyor musunuz?
Ben ikinci kuşak, çocuklarım üçüncü kuşak, yirmi dört yirmi beş yaşında, öyle bir düşüncemiz yok. Onu açıklıkla söyleyelim. Biz buradaki hayatımızdan memnunuz. Ülkemizi, vatanımızı veya doğduğumuz şehri unutmuyoruz ama öyle bir düşüncemiz yok. Burada kalıp burada yaşamaya devam edeceğiz.